Merhaba arkadaşlar, bugün soru cevap videosu yapacağım. Bugün sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. İlk sorumuz. Bana özel akıllı tavşan Momo'yu ilk önce yapsan olur mu? Arkadaşlar ben sıra sıra yapıyorum. İlk olmaz. Almanya'dan sonra gelecek. Sonra şey bekleyin. Diğer soru. Son videoda on altı yaşındasın var demiştin. Evet arkadaşlar, ben on altı yaşındayım. Yanlış anlamayın. Diğer soru. Öbür soru. Bu ne? Ya ne olacak? Edit. Allah Allah. Neyse, diğer bir sorumuz. Diğer bir sorumuz. Engelli galiba nefrete kalp bırakıyor. Ya engelli değil mi arkadaşlar ya? Anlamıyor musunuz? Mal mısınız? Adam kuru kafayı kendi çizmiş. Au. E, kendim çizdim. Böyle hasır yapmayı bilmiyorum. Eğer hasır yapmayı bilen varsa bana öğretin. Ben de yapmış olayım. Bu ne kanal? Bu nasıl kanal? Aa. Bu nasıl mı kanal? Bazen o korku yapıyorum. Bazen farklı videolar açıyorum. Virüs. Ne virüsü be? Kanalı kapa. Harbi kanalı kapa. Hayır arkadaşlar, kanalı kapatmayacağım. Ben bu videolara emek veriyorum. Siz emeğimin karşılığını bilmiyorsunuz, izlemeyin. Kanalı kapatmayacağım. Neyse, diğer bir sorumuz. Diğer bir sorumuzdan kalp bırakmış. Ona teşekkür ederim. Diğer bir soru yine bu ne yazmış? Ya siz geri zekalı mısınız? Video veya edit. Diğer bir soru. Franklin fanı. Yo, Franklin fan bilmiyorum. Onun da fanı değilim arkadaşlar. O nedir? The Franklin fanı yorumlara yazınız. Diğer bir sorumuzdan. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. O çok güzel diyen kişiye. Diğer bir sorumuzdan. Diğer bir sorumuzdan. Bu ses ne? Mikrofon mu yiyorum? Hayır, yemiyorum arkadaşlar. Bazen böyle hata yapabiliyorum. Diğer bir sorumuzdan. Bu leç altı yüz altmış altı sormuş. Ben de ben de. Kardeşim senin onun korkulu ekran görüntü alıyorsun. Kendin de yapmıyor. Pek güzel değil zaten onun korkulu. Eklemeyeceğim. Hatta merak edenler yine tier yapacağım. Onu da bekleyiniz. Yakın bir zamanda gelir inşallah.
Eline sağlık. Çok teşekkür ederim. Diğer bir soru. Açılsın ne var ki bunda, çok güzel bir şey. Hayır arkadaşlar, açılmasın okul. Zaten okula gitmekten nefret ediyorum. Okula gitmeyi sevmeyenler veya nefret edenler yorumlara yazsınız. Sayımızı bilelim. Diğer bir sorumuzdan. Lan sanki okula değil hayvanat bahçesi açıyor. D S L iki F H gibi okulun açılmasını bekliyorum. Sıkkımın elementi. Doğru söylemiş arkadaşımız. Birisi böyle like işareti yapmış. Teşekkür ederim. Diğer bir soru babam yazmış. Salyangoz YouTube çıkı, çıktığını biliyor. Yo olsa ne yapardın? Bilmem, şaşırdım baba. Benim saçım siyah. Arkadaşlar benim saç rengim kahverengi. Demek çilekli denedim. Ben çilekli deme, denemedim. Anlıyorum. Neyi anlıyorsun kardeşim? Diğer bir sorumuzdan. Bunu nasıl yaptım? Fiber Click diye bir uygulamadan yaptım arkadaşlar. Birisi de mal demiş var. Bu sefer bir şey demiyorum ama bir dahakine bana küfür etmeyin. Yoksa sos size kızarım. Diğer bir sorumuzdan. Allah seversen ne anlatıyor acaba, çok merak ediyorum. Bu yaptığım onun korkuda pisi var. Ha, karakteri sonra öldürüyor. Ve pişman ediyor. Öyle arkadaşlar, merak edenler. Diğer bir sorulardan. Benim videolar, benim videolar daha kaliteli. Benimki de güzel arkadaşlar. Lütfen eleştirmeyin. Diğer bir sorulardan. Bu video için tavsiye bence Keloğlan eline Tomegan alıp savaşmalı ve kazanmalı. Ama ben onu korkuda da böyle bir senaryo yaptım arkadaşlar. Diğer bir soru. Bu ne oğlum? Ya onu korku arkadaşlar, kaç kere yiyeceğim? Keloğlan masalı uzun koparan.
İntikam serisinde yap onu korku part iki karakter falan korkunç hali kelleri yiyen film. Arkadaşlar bana düzgün bir korku söyle, çizgi film söyleyin. Benim anlamadığım bir şey söylemeyin. Yoksa sizi engellerim. Tedavi görmem lazım. Büyüyünce de Ahmet ölmesin diye. Aa, size ne ya? İster alırım ister almam. Size ne arkadaşlar? Diğer bir soru. Güzel de Bay Roblox'tan çalmışsın. Arkadaşlar çalmadım, özendim. Aklıma öyle geldi. Sorulardan. Allah rızası için bu ne anlatıyor acaba? Hikaye anlatıyor arkadaşlar ya. Oğlum bok gibi olmuş lan. Bak. Benim ama korkularımı ama, ama kötü diyemezsin. Lan chat ne diyor? E ne diyecek? Allah Allah. Diğer sorulardan hatta ama korku yapan kanalın bir kısmı da sormuş. Size çok teşekkür ederim. Portakal sormuş. Kendini geliştirebilirsin. Geliştirdim zaten arkadaşlar. Türkçeyi öğrenip yap bence ve iki on iki P S yerine altı yap. Sana fly. İstediğim gibi yapabilirim. Portakal sana çok teşekkür ederim. Diğer yorumlarımı da diğer videolarımı da yorum yaz. Olur mu, tamam mı? Ve son sorularımız. Süper Babaanne bölümü harikaymış. Kuto Süper Sulardan Köpek. Süper Bir Takım kırk birinci bölüm yılın yayınlandı. Arkadaşlar ben o çizgi filmi beğenmedim, sevmiyorum, istemiyorum. Neyse. Babam Allah'a ne demeye çalışıyorsun kardeşim? Abi benim en sevdiğim karakter Abi benim en sevdiğim karakter o seninki. Benim en sevdiğim karakter Kuto. Keday. Köksal gerçek adı Amansız Kurt. Evet, bu dizide de açıklıyorlar. Simit. Ben hiç izlemedim. Şimdi izlemiyorum. İzlemiyor. Ve İmdeo izliyordum. yirmi iki on dört, yirmi iki on beş kedi ve köpek ve birlikte bir şeyler yazıyor. O sahneye bakalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, soru cevap videosu bu kadardı. Beni izlemeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.